Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Ruanda Cumhuriyeti Hükümeti arasında Güvenlik İşbirliği Anlaşması'nın ve e, Güvenlik İşbirliği Anlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, insanlık tarihi kadar eski olan güvenlik sorunu insanın güvenliğini sağlama arzusunu ortaya çıkarmıştır. Güvenliğin sağlanması öncelikle tehdit unsurlarının saptanması ihtiyacını doğurmuştur. Bu noktada yine insanlık tarihi kadar eski bir olgu olan terörizm ve terörizmle mücadelenin ele alınması gerekmektedir. Bugünkü anlamından farklı bir içeriğe sahip olsa da insan güvenliğine tehdit oluşturan terörizm neredeyse ilk insandan günümüze kadar çeşitli dönüşümler yaşayarak varlığını korumuştur. En temel amaç olarak geniş kitleler üzerinde korku ve tedirginlik yayarak aynı zamanda belirli bir konuya da dikkat çekmeyi benimseyen bu tür faaliyetler meydana geldiğinde toplumlarda güçlü reaksiyon oluşturmuş ve terörizme karşı tedbirlerin alınması ihtiyacını doğurmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi olarak yıllardan beri terörü ve terör, terör örgütünü yalnızca kanlı eylemlerden ibaret bir suç ve cinayet şebekesi gibi görmekten uzak bir anlayışla daha yukarıdan yorumlama ve değerlendirme çabası içerisinde olduk. Özellikle çağımızda terörizmin uluslararası karanlık oyunların çok etkili bir vasıtası olduğu açıktır. Millet varlığına kasteden P K K terör örgütüyle ve diğer örgütlerle mücadele ve teröristlerin imhası yıllardır en üst seviyede ve büyük bir fedakarlıkla sürdürülmüştür. Vatanımızın ve milletimizin bekası için her bir terör unsuru ortadan kaldırılana kadar, son terörist öldürülene kadar, tüm silahlar kırılana kadar, güçlü Türkiye hedefine ulaşana kadar mücadelemiz sürecektir. Değerli milletvekilleri, Ruanda Cumhuriyeti Afrika kıtasının orta bölümünün doğu kısmında yer alan ve denize kıyısı bulunmayan bir ülkedir. Ülkenin sınır komşularını Uganda, Tanzanya, Burundi ve bir kısmı Kivu Gölü ile olmak üzere Kongo Demokratik Cumhuriyeti oluşturmaktadır. Ülkenin başkenti Kigali'dir. Ruanda otuz bir otuz, otuz otuz bir Mayıs iki bin on altı tarihinde eğitim alanında işbirliği anlaşması, Dışişleri Bakanlıkları arasında işbirliğine ilişkin mutabakat muhtırası ve diplomatik pasaportlar için karşılıklı vize muafiyeti anlaşması imzalamıştır. Ruanda ile iki bin on sekiz yılı ticaret hacmimiz yaklaşık yirmi bir milyon Amerika Birleşik Devletleri doları, iki bin on dokuz yılında ise otuz iki nokta dört milyon dolar olarak gerçekleşmiştir.
Son beş yıldır Türk şirketlerinin Ruanda'da üstlendiği yirmiyi aşkın yatırımların toplam değerinin dört yüz milyon doları aştığı bilinmektedir. Müslüman nüfus Ruanda'da yüzde on ila on beşlik bölümü oluşturmaktadır. altı yüzden fazla cami ve bir o kadar da Kur'an kursunun bulunduğu ülkede İslami eğitim veren onlarca okul faaliyet göstermektedir. Almanya ve Belçika'nın sömürgesi dön-, sömürge döneminde Ruanda Müslümanları büyük zorluklar yaşamıştır. Yalnızca belirli alanlarda bulunmalarına izin verilmiştir. Müslümanların halkın geri kalan kısmı ile irtibat kurmaları, mülk edinmeleri, ticaret yapmaları, çiftçilik, hayvancılık gibi mesleklerle iştigal etmeleri yasaklanmıştır. Bugün ülkedeki Müslümanların büyük çoğunluğu halen o dönemde yaşadıkları bölgelerde ikamet etmeye devam etmektedir. Bu dışlamacı tavır ülkenin bağımsızlığını kazanmasından sonra da devam etmiş, Ruandalı Müslümanlar eğitim olanaklarından, siyasi temsilden, ticari ve kültürel faaliyetlerden uzak tutulmuştur. Devlet politikası olarak uzun yıllar devam eden bu uygulamalar nedeniyle Müslümanlar ülkenin geri kalanı nezdinde olumsuz bir imaja sahip olmuştur. Ancak bu olumsuz imaj bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşanan ve bir milyon insanın katledildiği soykırım süreciyle birlikte değişime başlamıştır. Müslümanların aylar öncesinden başlayarak toplumu sağduyulu davranmaya davet eden açıklamaları ve soykırım sürecinde kendilerine sığınan insanları dinlerine ve etnik kökenlerine bakmaksızın korumaları onlara karşı tavrın değişmesini sağlamıştır. Öyle ki soykırımdan bu yana geçen çeyrek yüzyılda ülkedeki Müslümanların sayısının iki katına çıktığı ifade edilmektedir. Müslümanlar son yıllarda siyasi temsilde de rol almaya başlamıştır. Bakanlarımız, milletvekillerimiz ve ülke yönetiminde görev alır hale gelmişlerdir. Kigali'ye Ruanda Dostluk Grubu olarak gittik. iki bin on yedi yılında Ruanda'da yüz binlerce kişinin katledildiği bin dokuz yüz doksan dört yılındaki soykırımın ardından yaralar sarılmıştı ve bu yaraları sarmak kadınlara kalmıştı. Ruandalı kadınlar çok zorlu bir süreçten geçmişlerdi. Ben bunu bizzat kendi gözlerimle gördüm. Kadına verilen önem Ruanda'da son yirmi yılda yaşanan olayların etkisiyle çok yüksek seviyelere taşınmıştır. O zamandan beri kadınların güçlenmesi için ellerinden gelen, geleni yapmıştır yetkililer. Sadece ev kadını olmak, tek başına ev kadını olmak Ruandalı kadınların ilk hayali olmamıştır. Ee, Ruanda parlamentosunun yüzde elli altısı kadınlardan oluşmaktadır. Değerli milletvekilleri, günümüzde terörizm, örgütlü suçlar ve uyuşturucu kaçakçılığı arasında yakın bağ bulunmakta olup, ülkelerin bu sorunlarla mücadelede başarı sağlamaları için ikili ve çok taraflı işbirliğinde bulunması büyük önem taşımaktadır. Bu çerçevede diğer ülkelerle akdedilen Güvenlik işbirliği anlaşmaları ile özellikle terörizm ve örgütlü suçların önlenmesi maksadıyla güvenlik birimleri arasında doğrudan iletişim imkanı sağlamakta ve ikili işbirliğinin geliştirilmesine katkı sağlayan bir zemin oluşturulmaktadır. Bu itibarla yirmi sekiz Ağustos iki bin on beş tarihinde Ankara'da imzalanan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Ruanda Cumhuriyeti Hükümeti arasında güvenlik işbirliği anlaşması çerçevesinde kara para aklama, siber suçlar, kültür ve tabiat varlıkları kaçakçılığı dahil olmak üzere sıra, sınır aşan örgütlü suçlar, uyuşturucu, uyuşturucuların ve bunların im-, imalatında kullanılan ara kimyasallarının yasa dışı üretimi ve kaçakçılığı, insan ticareti, göçmen kaçakçılığı ve yasa dışı göç, silah, mühimmat, patlayıcı, nükleer, biyolojik, kimyasal, radyoaktif ve toksik maddelerin yasa dışı ticareti, para, pasaport, vize ve diğer resmi evraklarda sahtecilik, mafya tipi organize suç örgütü yapılanmaları, tütün mamulleri ile alkollü içki kaçakçılığı ve gümrük kaçakçılığı, tarafların güvenliğini etkileyen terör örgütleri gibi e, suçlar konularında suçun önlenmesi, bastırılması ve suç soruşturmalarının yürütülmesi için işbirliğinde bulunmaktayız. Ruanda ile gelişen ve derinleşen işbirliğimizi hayata geçirmek için son derece ivme kazanan bir süreçte olduğumuz görülmekte. En son Kasım ayındaki toplantıda Ruanda ile çifte vergilendirme önleme anlaşması kabul edilerek genel kurula sevk edilmiş, ilişkilerimizde de karşılıklı olarak bu ivme muhafaza edilmiştir. Ülkede enerji, madencilik, inşaat alanlarında şirketlerimiz önemli projeler geliştirmektedir. Ruanda hükümetinin savunma sanayi ürünlerimizi yakın, ürünlerimizle yakından ilgilendiği, özellikle araç ve ekipman temini konusunda bu temasların sorun, sonuç vermeye başladığını da altını çizmek istiyorum. Görüşmekte olduğumuz anlaşmayla Ruanda ile ilişkilerimizin güvenlik boyutunun çeşitlendirilmesi ve pekiştirilmesi, ayrıca suçun önlenmesi, bastırılması ve suç soruşturmalarının yürütülmesi için işbirliğinde bulunması anla, bulunması amaçlanmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak vatanımızın ve milletimizin menfaatlerini önceleyen, devletimize çok yönlü katkı sağlayan uluslararası anlaşmaların tamamına destek verdiğimizi belirtmek ister, saygılarımı sunarım.